Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yine muhteşem bir video ile karşınızdayım. Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Pembe ve Görkem arasında neler yaşanacak önümüzdeki bölümlerde. Tabii ki de arkadaşlar Görkem'in Pembe'ye karşı yaptıkları ortaya çıktı ve Pembe Görkem'e biliyorsunuz geçtiğimiz haftaki bölümde bastı tokatı. Ve gerçekten bu tokatı uzun yıl, uzun günlerdir bekleyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Gerçekten arkadaşlar adeta Kızılcık Şerbeti dizisi izleyicilerinin iç sesi oldu diyebiliriz Pembe Hanım. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Pembe ve Görkem arasında bizleri neler bekliyor olacak. Tabii ki de arkadaşlar artık Görkem Pembe ile uğraşacağını sanmıyorum. Ama Görkem herkesle uğraşacak. Ünal'ları dahi hedefine koydu. Bakalım bundan sonra bizleri neler bekliyor olacak. Efsane bir bölüm. Artık Görkem kendi sonunu hazırlıyor diye düşünüyorum. Gerçekten öfkeyle oturan zararla kalkıyormuş ve bu haftaki bölümde de göreceğiz ki arkadaşlar öfkeyle oturan zararla kalkar. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.